Ya bu arada elemeyi falan oynayamadık. Bugün uzun bir gün olacak. Öğlen açtım o yüzden. Ana hesapta olacağım bugün. Icon Player Pick var. Önce elemeyi bitirelim. Ondan sonra Icon Player Pick'i açalım. Ondan sonra da V L'ye başlayalım. Kadroyu göstereyim bu arada. Evet, yeni kadro. Bu promonun ismi neydi? Centurions. Neyse. Evet, kalede upgrade almış Pop. Ben Butland'da oynadım. Çok kötüydü. Butland var ya. Butland kullandığım en kötü kaleciydi. Bu bunda hemfikiriz herhalde. Kullananlar varsa bu konuda hemfikirizdir ama Pop birazcık daha beklentimiz yüksek. Sağ bekte Trent. Alexander Arnold. Bu kart bence bayağı iyi olacaktır. Beklentim yüksek yani iki yüz altmış K. Ricardo Carvalho bu kadroda birazcık kimya olayı için duruyor. Laporte çok iyi. Çok beğeniyorum Laporte'u. Sol bekte İsmail'i var. Birazcık da o da kimya kısmında iş yapacak bugün. Fena bir kart değil aslında. O kadar da kötü değil ya. Bugün iki tane güzel kart var merak ettiğim. Bellegarde nasıl Bellegarde diye mi okunuyor bilmiyorum. Aksanın birazcık şey olabilir. Bellegarde üç üç. Boyu kısa. Orta orta. Bu kartı gördüm. Denemek istedim. Oha, dribbling istatistikleri bayağı iyi. Yani ya bu tarz kartlar genelde bir süre iyi oluyor. Ondan sonra patates oluyor. O yüzden deneyeceğim. Merak ediyorum yani. Şut istatistiği düşük. Pası fena değil. Merak ediyorum bu kartı. En son Mahrez'e geleceğim. Renato Sanches bu kadroda her zaman uzun süredir bizimle. dört yüz on altı maçtır bizimle. Jesus. Cebrail Casus. beş skill üç zayıf ayak. Yüksek yüksek. Ya bu kartı nerede oynatmalıyım? dört üç iki birde forvet mi? Yoksa sağ R, R F'de mi oynatmalıyım? Birazdan bakacağız ama ya bu kart bana biraz şey andırıyor. Felix'i andırıyor. Benim bu oyundaki beklentim step over olduğu için üç seviye rakipleri yenmek için, o yüzden bu kartı deneyeceğim. yüz on beş K dört dört Jamie Vardy yüksek orta. Şimdi bu karta baktığın zaman pası çok düşük belki ama abi bitiriciliği falan çok iyi ve step over'dan sonra ben bu kartın uzayacağını düşünüyorum. Bu arada biz bunu aa biz bunu lengthy yapamıyoruz. Kontrol doluyor. Neyse bu kartla bir bakacağım. Ayak dışı trait'i de var. Paye zorunluluktan oynuyor, onu da belirteyim. Paye biraz zorunluluktan oynuyor. Ve Mahrez. Herkes çok iyi demiş bu karta. Bu kartı herkes çok iyi demiş. beş skill dört yukut yüksek orta solak. Mahrez'i çok merak ediyorum. Mahrez efsane. Mahrez'in her sene kartı geliyor bu arada. Her sene bir Mahrez kartı getiriyorlar. Bu kartın R M, R V cam gelmesi de tatlı olmuş. Bu kartta ne yapacağım basit abi. Di Maria vari birazcık. Bayağı şey vermişler. Ha. Jamie Vardy'ye de bu arada vermişler galiba. Merak ediyorum. Daha iyisi vardı. O da şeydi. İtalya'dan. Aa bir dakika. Bu hangisi ya? Bu ne? Bir dakika, bu geçtiğimiz haftanın V L'si. Bir dakika, bu ne bu? World Cup mı bu? Bu ne bu ya? Neyse açalım ya, salla. V L ödülü. Geçen V L. Hiç oğlum V L Rivals attım ben. Neyse beyler açalım ya. seksen altı. Abi var ya benim şansım çok kötü bu şeylerde ya, player pick'lerde ya. Harbi biz baya kötü gidiyoruz. Derken güzel. Bayağı iyi geldi. İkonu şimdi açmayacağım, yok. Giroud. Politano'yu da yaptım bu arada. Oha. Yok artık, o yok ya. Abi kırmızı vurma ama ya. Şu Mahrez'i çok merak ediyorum driblingini ya. Mahrez'den beklentim çok yüksek bak, harbi diyorum. O kadar Twitter'da ne zaman açsam Mahrez çok iyi, Mahrez çok iyi, Mahrez çok iyi.
Hadi açıyorum, açıyorum. Daha fazla şey yok, daha fazla yok. Direkt açıyorum. Abi Basic On'dan Jairzinho çektik. Ya daha ne gelebilir bilmiyorum artık. Evet açıyorum. Kötü bir şey çıkma ihtimali sıfır. Mahrez yapılır mı bakacağız. Bakalım ne çıkabiliyormuş. Yani Butragueño yani hiçbir işime yaramıyor. Bu çöp zaten, bu çöp. Rating için onu mu alırım? Butragueño'yu alayım hadi. Butragueño'yu alacağım. Oynamaz ama dursun kadroda. Yeni gelen promo karttan satın aldım ya ana hesaptan. Uç bakayım. Pas vermeyeceğim. Uza. Bence uzar. Bence bayağı hızlı. Ama çok iyi bir kart olmayacaktır ya. Çünkü pas istatistiği falan çok kötü abi. Bu şekilde beynini kullanmadığım zaman iyi olacak bu kart. Oğlum bu dribbling ne lan Jamie Vardy'den? Alışık değilim bak harbi diyorum. Güzel. Mahrez iyi. Ortaları falan çok iyi. Bayağı ben Mahrez'den uymaz diye bekliyordum şeye de, Next Gen'e. PlayStation dörtte Mahrez forvete koyduğun zaman aşık olacaksın. O tarzda bence. Kötü savunma, kötü savunma. Baby. Aha yedik golü. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü gol bak, çok kötü gol. Hoppa, güzel gol ha, güzel gol. Yokluktan, yokluktan gelen bir gol. Geliyor yine. Abi yetişemiyorum bu. Kırmızı vurdum ya. Abi kırmızı vurdum. Hayır ya. Saymıyorum onu. Kırmızı olmaz. İşte oyundaki en iyi kart bu yüzden Cristiano Ronaldo, anlıyor musun? Sana bir şey diyeyim mi? Harika pas. O pası kim attı bilmiyorum ama harika pas. Bu kadar işte. <laughs> Ne yazık ki bu bu beyler. Oğlum dünyanın en iyisi Ronaldo galiba lan. Uuu, ama yeşilin gücü bu. Bu yeşilin gücü. At önüne. At abinin kıllı göğsüne. Kim bu? Jesus. Bununla bir boroskop. Kaçırma. Sol ayağı zayıf ya. Tamam şimdi anladım. Bu ne lan? Makine bu. Bak sol ayağıyla atabilecek mi? Hayret. Sol... Jesus mu attı sol ayağıyla? Bu şutu her zaman atamayacak işte. Sorun orada. Jesus'ın en büyük sorunu bu. İstikrarsız olacak sol ayağı. Hadi. Yes. Hayır beğenmeyenler beyler oynatıyorum. Günde bir saat Valorant'a ayıracak vaktim yok ya.
Bu kadar basit abi. Bir tane Ronaldo maçı nasıl değiştiriyor? Bir Rafael Leao, bir Cristiano Ronaldo. Çalıştım. Çalıştım diyelim. Jamie Vardy. Allah aşkına o koca götünü kaldır ya. Şu çalışır mı? Şu çalışır mı? Oğlum ben bu adamı ne vursam girecek zaten. Benim oynadığım oyunun bir anlamı yok ki. Ben bu adamı ne vursam girecek. Hello darkness. Ya abi tam oynanması gereken hali bu ya. Bak Jamie Vardy'nin oynanması gereken hali tam olarak bu ya. Yerden bebeğim yerden. Bunu beklemiyordu. Ya vermiyorum. Yemeyeceğim hiç. Oğlum bitiriciliği klas ama bak. Bitiriciliği harbi klas. Seviyorum yani. At oğlum sonunda Mahrez. Sonunda oyuna dahil ettik. Morientes'i kanat oynatıyor. Okey. Galiba Jamie Vardy ile oynuyoruz beyler. Yuhalayanlar bir daha düşünsün. İşte bu yüzden Mahrez yapmalısın. Sihirbaz anasını satayım. Sihirbaz. Normalde topu kaybetmem gerekiyor. Normalde topu kaybetmem gerekiyor ama oyun şu an o ekstra boost'u bana verdi. İndir kanka onu. Hadi bir tane daha. Speed boost. Oo yedi bunu. Jamie Vardy sen düz gol atmayacaksın herhalde bugün ya. Jamie Vardy düz gol atmayacak bugün. Ama hala kadromda olmayacağı gerçeğini değiştirmiyor. Vini Messi'den daha iyiydi. Ama step over. Kaçırma. Jamie Vardy. dört zayıf ayak. Cicim. Evet. onda on. Ama rahat yaptım ya. Vardy on maç dokuz gol yedi asist. Jesus on maç yedi gol sekiz asist. Tamam şöyle yapacağız. Normalde Vardy ile oynayacaktım. Hadi bakalım böyle başlayacağım. Duruma göre değiştireceğim. Yenilince değiştireceğim. Abi ben Jamie Vardy'ye bak onda on yapmış olmama rağmen bir tatsızlık var kartta yani. Bu adam makine galiba. Ben olsam içeri çekerim. Aa, nasıl bu kadar iyi oynuyor ya? Babam böyle pas yapmayı nereden öğrendi ya? Vur lan şu topa. Püh, Allah seni kahretmesin. Ben de olsun o.
Yemin ediyorum sağa vurdum. Yemin ediyorum sağa vurdum. Son anda parmağımın tırnağımın ucuyla. Tırnağımın ucuyla değiştirdim. Oo, şayze. Tamam böyle oynayalım ya. Vallahi böyle oynayalım. Bellegarde'yi hiç beğenmedim. Geri kalanlar iyi. Bellegarde'yi beğenmedim ama. Özümüze döndük. Step over'la uzayacağız ya. Yok. Ya geçen maçkinin aynısını bir daha almasını istemiyorum ya. Kaçırma. Teşekkür ederim Mahrez. Mahrez'in şutu gerçekten iyi. Ve FIFA yirmideki gibi hatırlar mısın? dört buçuk zayıf ayak. O doğru. dört buçuk zayıf ayak doğru. Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah. İki kimya Ronaldo. İki kimya Ronaldo beyler. Offside yok. Kaleci bol. Direkt la kroketa. Direkt la kroketa. Direkt la kroketa. Direkt la kroketa. Hiç başka skill'e gerek yok. Kötü oynadım ya. At şunu da kurtul. At şunu da çıkar ayağından. Kurtul şundan. Yani kötü kadro değil. Hadi. Oo! Birileri kızmış galiba. Kaçırma. Yes, kendine geldi Ronaldo. Bu maçta kendine geldi. Yapıştır Mehmet Ali. O Ronaldo'nun skill run'ını da baştan koyalım. Onurcuğum unutmazsan onu da koyalım. Orada rakibi düşürmeye yönelik bir play yaptık orada.